Hepinize merhabalar. Yepyeni bir videoyla sizlerleyiz. Kanalımıza hoş geldiniz. Bugün sizleri Diyarbakır'da, Diyarbakır'ın Sur bölgesinde farklı bir tostçuya getirdik. Tostçu İlyas Usta. Arkamda görüyorsunuz mekanı. Bu arada sokak biraz dar olduğu için şöyle sedirde, koltukta giriş yapmak istedik. Eski Yoğurt Pazarı'ndayız. Eski Yoğurt Pazarı'nda İlyas Usta şöyle küçük bir dükkanı var. 4 metrekare. <laughs> 4 metrekare. Küçük ama kendisi güzel bir ustamız. Burada çeşit çeşit tostlar yapıyor. Tabii buranın esnafına, işte burada yaşayan insanlara hizmet ediyor. Yaklaşık 23 yıldır bu işle uğraşıyor usta. Konum Yoğurt Pazarı dedik. Sertacığım bir çeker misin abi? Bak şuradan Ulu Cami'nin, aynen Ulu Cami'nin karşısından giriyorsunuz. Ara sokakta oluyor. Karşısında Nizam'ın yeri, çay evi var. Bir de Hürriyet Sakadat diye bir yer var. Bir de manav var. Bizim manav diye bir yer var. Yani işlek bir yer aslında. Biz pek buralara gelmiyoruz. Bu aralar biliyorsunuz sanayi lezzetlerindeyiz. Tabii sanayi lezzetlerine bir ara verdik. Bayağı çektik değil mi? Yaklaşık bir 10-15 mekan sanayide gezdik. Neyse sözü fazla uzatmayalım bence. Sizlerle birlikte hem ustamızla tanışalım hem de tostunun bir tadına bakalım. Selamun aleyküm.
Aleyküm selam abim, hoş geldiniz.
Hoş bulduk İlyas ustam, nasılsın?
Çok iyiyim, Allah'ımıza hamdolsun, şükürler olsun. Allah hepimize iyiliğini versin.
Maşallah. Allah iyilik versin.
Amin inşallah.
Amin. Ne yapıyorsun?
Gayet iyiyiz.
Neler yapıyorsun? Burada tost yapıyorsunuz.
Tost yapıyoruz. Evet.
Neresi burası ya? Biz bu kısımlara pek girmedik ama
Burası Labanoğlu Mahallesi, Eski Yoğurt Pazarı, Ulu Cami'nin karşısındaki sokakta Mecit Ağa Hacı Halit Lokantası'nın bulunduğu, Mecit Ağa Fırını'nın bulunduğu, Çaycı Nizam'ın bulunduğu yerin karşısında tost yapmakta.
tost olarak sucuklu var.
Tabii.
Tavuk sucuk değil mi?
Evet, tavuk sucuktur.
Tavuk sucuk.
He, yumurta sucuk kaşar olarak yapıyorum.
Yumurta bir de kaşar.
He.
Ürünler bunlar var.
Evet abim. Salça, domates ve pul biber de bırakıyoruz. Evet.
Tabii burada senin müşteri kitlesi esnaf, burada yaşayanlar.
Dışarıdan gelenler nadiren var. Nadiren var.
Evet.
Şu anda 70 tane tost satıyorum.
Evet.
Dışarıdan gelenler mesela 20-30 kişidir abi.
Değil mi?
Genelde esnaftır, arkadaşlarımızdır, bizi tanıyanlardır.
Dönebilirsin Sertacığım, şöyle bir bak.
Gelip geçenlerdir.
Gelip geçenler de geliyor.
Evet.
Ama şu karşıda aslında çok güzel bir kahve, bunun olması da güzel.
Çay ocağı.
Sonuçta belki acıkan oluyor.
Bana katkıda bulunuyorlar zaten.
Aynen, acıkan oluyor, çay içen oluyor yanında.
Alanlar oluyor kesinlikle.
Değil mi? Sen kaç yıldır bu işi yapıyorsun ya?
23 yıldır bu işi yapmaktayım.
Bu arada yaşını göstermiyorsun. Kaç yaşındasın abi?
Yani ben 2 yıl Saray Kapı'da kaldım.
Saray.
Orada çıraklık bir dönemim oldu amcamın yanında.
Hı hı. Evet.
Sonra bu sokağa girdik. 23 yılda bu sokaktayız işte abim. Yaşım 38, yaşımı göstermiyorum. Çünkü hareketliyim abim.
Evet ya, ben <laughs> maşallah.
Sürekli hareket halindeyim.
<laughs> Daha genç görünüyor. Yani 30, 32 o civarı görünüyor.
Evet. Evet.
Ustam o zaman biz de bir yandan aslında sipariş verip bir yandan sohbete devam edelim.
Tabii abim.
Şöyle bize bir karışık tost yap abi.
Tamam. Yumurta sucuk, yumurta sucuk, kaşar, salçalı, acılı, domatesli.
Senin karışık tostun. He. Yumurta, sucuk, kaşar. Salçalı, acısız. Sadece acı olmasın.
Acısız. Tamam, domates salça olsun.
<laughs> Sertaç sana.
Sertaç'ın da acılı olsun. Evet, sana zahmet abi.
Tamam abi. Başımız.
Tavuk sucuk kullanıyorsun.
Aynen.
Aslında biraz maliyeti uygun oluyor sana. Bu da vatandaşa yansıyor değil mi?
Tabii ki. Şimdi ben mesela dana sucuk veyahut da et sucuk almış olsam daha pahalı olur.
Kasap sucuk falan. Ha.
Bu da hem onlara hem bana kötü yansır. İnsanlarımızın alım gücü biraz, ben biraz daha hani gariban kesime hitap ettiğim için gerek görmüyorum.
Yani en azından yolu düşene bir tost yesin.
Evet.
Dışarıda bir karnı doyabilsin biraz.
Aynen.
Evet.
Aparatif olarak işte. Hani eve giden insanlar da olabiliyor.
Doğru diyorsun. Evet. Usta ya bu baya dar bir yer değil mi? Bu arada ben burada duruyorum ama Sertaç, ustanın yeri gerçekten küçük. 4 metrekare ama senin yerin çok dar ya. Şöyle seni izliyorum ama ben diyorum nasıl hareket ediyor burada?
Benim yerim dar olabilir.
Baksana.
Benim yerim dar olabilir abi.
<laughs>
Yalnız ben hareketli olduğum ve zayıf olduğum için benim bu vücudum bana göre çok iyi bir formda.
Evet. Değil mi? Evet.
Allah hamdolsun bu konuda sıkıntı yaşamıyorum. Hareket alanım gayet de benim için rahattır.
Maşallah ne güzel.
Gördüğünüz gibi.
O sucuklu gidiyor değil mi?
Evet, o sucuklu kızardı sucuğu.
Aa, sade sucuklu isteyen de oluyor.
Tabii tabii, sade sucuklu isteyenler, sade kaşarlı isteyenler, sade yumurtalı isteyenler farklı farklı olunca biz de onlara göre değerlendirme yapıp onların isteklerini yerine getiriyoruz.
Evet. Mesai saatleri, çalışma saatleri nasıl abi?
Ya mesela ben olur sabah namazından sonra gelirim.
İnşallah.
Temizliğimi yapmak için, hazırlığımı yapmak için otururum, kafa dinleme veyahut da bir şeyler izlerim.
Evet.
Herhangi bir şeyler izlerken işimi yaparım. Erken kalkan erken yol alır mesabesinde erken kalkmaya çalışırım.
Kesinlikle öyle. Evet.
Ama bazen olur mesela benim evde işlerim olur. Mesela benim 2 aylık bir oğlum var, yeni doğmuş.
Allah bağışlasın.
Eşime bu konuda yardımcı olmak zorunda kalıyorum. 8'de, 9'da, 10'da da gelebiliyorum. Mesela ben bugün saat 10'da geldim çünkü eşim mesela evdeki işlerini yapması. Ona yardımcı olmam hasebiyle mesela saat 10'da da gelmişliğim olmuştur.
Doğru. Evet.
Ama genelde ortalamasını sorarsanız 7 ile 8 arası buradayım inşallah.
7-8 arası. Akşam kaç gibi kapanıyor buralar?
Akşam da benim durumuma bağlı. Mesela ben oturursam, oturmak istersem abim, bir şeyler izlemek istersem saat 10, 11, 12 gibi de çıkabiliyorum ama genel itibariyle ortalama 9-9.30'da buradan çıkıyorum abi.
9-9.30 gidiyor. Biz şimdi çekimden önce geldik. Böyle telefonunu koymuş buraya. Wi-Fi'den bağlanmış. Kemal Sunal filmleri izliyordu. <laughs> Vallahi bir göster ya.
Gösterebilirim abi.
Sen o yine o düzenini burada kur bence.
Evet.
Baksana bu hangi filmiydi bu?
Bu kılıbık.
Kılıbık filmi. Bak Kemal Sunal'ın Kılıbık filmi.
Evet.
<laughs> Dur Sertaç ben senden alayım. Sen fazla giremiyorsun oralara.
Birkaç dakika bekleyin abi.
Bak.
İstersen.
Bak burada ustam açmış filmini. Şöyle Kemal Sunal filmleri de izliyor. Allah rahmet eylesin.
Önce deli dedik küpeli.
Filmleri güzeldi yani.
Evet. Evet.
Biz de eskiden tabii severek izliyorduk. İlyas Usta, uygun fiyata veriyorsun.
Evet abi. Evet, fiyatlar noktasında 27 lira mesela.
27 TL.
24, 25, 27 arasında fiyatlar değişir.
Ha, en ucuzu hangi türdür?
En ucuzu abi 24 liralık sadelerdir. Heh.
Sade sucuk, sade yumurta.
Evet abi, sade sucuk, sade yumurta, sade kaşar.
Sade kaşar 24 TL.
Evet. Evet.
Ya aslında iyi, 24 TL.
Evet.
Geliyorum bir tost. 24 TL bir şey kalmamış ki.
Sade yiyeceğime ben full karışık yerim çünkü her birinin arasında 1 lira oynamaktadır ve dolayısıyla 24 ile 27 arasında bir fark yoktur diyelim.
Doğru. Bir fark yok. Turistler falan geliyor mu hiç buraya ya?
Gelenler var, gelenler var.
Geliyor mu?
Kesinlikle. Yabancılar da geliyorlar. Yabancılarla işaretlerle anlaşıyoruz.
Öyle mi?
Evet.
Aslında şeyler var. Bu bazı çeviri uygulamaları var. Türkçe konuşuyorsun.
Evet.
O çeviriyor telefon. İngilizceye çeviriyor falan. Öyle de olabilir. Ama tabii sen diyorsan ben anlaşırım diyorsan işaret <laughs> daha kolay oluyor diyorsun.
Ya biz bu şekilde hallediyoruz. Aynen öyle abi.
Bu makine de bayağı eski değil mi?
Evet, bu makinemiz de benimle beraber yani 23 yıldır bu makine.
Maşallah.
Bu işimi hep sevdim. Ben 23 yılda Allahu alem. Yani 30'a yakın bu bölgede tostçu açılıp kapandı yani. Bizim insanlarımızda biraz daha hemen kolay yoldan zengin olma arzusu. İnsanlar mesela daha çok sürekli daha çok kazanma arzusuyla açıyorlar bir heves. O hevesleri geçtikten sonra hemen kapatıp başka yerlere gidebiliyor. Bir türlü istikrar sağlanamıyor.
Evet. Ama sen 23 yıldır buradasın.
Ben 23 yıldır mesela ben çocuktum, geldim buraya.
Yer değiştirmeyi düşünmedin hiç. Veya büyütmeyi, ne bileyim yan dükkan.
Ben 3 yer değiştirdim abim. Bir arka tarafta, yani hepsi de bu bölgede. Bir arka taraftaydı.
Ha bu böyle.
Manavcının yapışığında da orası da satılınca gel kendine burada tost yap yapıyorum.
He. Vallahi çok güzel ustam. Kendi ekmeğinde, kendi işinde, kendi dükkanın var.
Evet. İşim de oldukça iyidir. Allah hamdolsun bu konuda da sıkıntı yaşamıyorum.
Çok şükür, çok şükür.
Yani düşünün, ben çocukken bu iş yerine geldim ve ben ev aldım ve ben evlendim.
Ne güzel ya.
Yani açık söylemem gerekirse insanlar hesap kitap meselesini yapmaktadırlar. Bu işler hesapla olmaz. Bu işler Allah'tan hayır ve bereketli olur.
Rızktır. Vallahi helal olsun. Doğru diyor.
Eğer hayır ve bereket bir işte yoksa istediğiniz kadar malınız olsun. Bu işler hesaplarla olmuyor. Allah'a hamdolsun.
Planlarla, hesaplarla yani bir de stres oluyor öyle.
Aynen. Yani
İşin özü insanlar bugün günümüzde aslında en büyük sorunlardan biri stres.
aynen, aynen.
O kadar çok uğraştığımız şey var ki onların hepsi bize stres yapıyor.
Aynen öyle. Öyle uğraştırıcı işleri de sevmiyorum.
He.
Aparatif işler yapıyorum.
Aynen.
Da sıkıntı yaşamıyorum da.
Ne güzel ya. Hani memnunsan, hayatın gidiyorsa elhamdülillah çok şükür.
Allah'a hamdolsun. Oldukça, oldukça memnunum.
Bunlar sipariş değil mi?
Hayır, bunlar size yaptığım tostlardır.
Ha bunlar bizim mi?
Sizin istediğiniz tostlar.
O zaman ustam ağzına sağlık.
Evet, şifa olsun inşallah.
Çok teşekkür ederiz.
Müşterilerimize şunu söylüyoruz. İçecek istekleri varsa bize söylesinler. Biz gereken şekilde onlara temin etmekteyiz.
Çayını da içebiliyor. Mesela geldi burada tostunu yedi.
Tabii tabii. Tabii.
Ustamın şöyle bir masası da var. Biz giriş yaptık orada.
Aynen öyle. Aynen öyle.
Şimdi birazdan geçip orada yiyeceğiz.
Aynen öyle abi.
İlyas Ustam'ın tabelası da yukarıda. Onu da göster Sertaç'ım.
Evet.
Burada Sur bölgesinde tabelalar böyle tek çeşit yapılmış abi.
Evet.
Çok sağ olasın. O zaman biz yemeğimize başlayalım. Memnun olduk İlyas Ustam.
Şifa olsun. Geçin abi.
Çok teşekkürler.
Allah razı olsun. Ben teşekkür ediyorum size.
Sağ olasın.
Allah iyiliğinizi versin.
Allah razı olsun. Sağ olun.
Eyvallah.
Evet, tostumuz geldi. İlyas Ustam'ın bu güzel tostları. Birisi sade, yani sade dediğim karışık ama acısız. Birisi de acılı. Şöyle Sertaç acı çok seviyor. Ona özellikle dedik ki usta bol acı doldur Sertaç'a.
Bir <laughs> yansın da kendine gelsin. Çok seviyor. Bu arada ustamın oğlu da Hasan. Allah bağışlasın abi. En büyük oğlu. O da yardım ediyor kendisine. Maşallah böyle çocuklarını da yanında yetiştiriyor.
Mümkün mertebe onun okuluna ve maneviyatına önem vermekteyim. Boş kalan vakitlerde yanımda bulunmaktadır. Böyle 2-3 saat yanımda bulunmaktadır.
Yani bir disiplin sağlıyor aslında.
Evet, bir disiplin açısından tabii ki eğlenmesinden de uzak durmamasını sağlamaya çalışıyorum.
Okuldan kalan zamanlarında. Çok güzel, çok güzel maşallah.
Eğlencesine de izin veriyorum.
Eğlence harika. Dersler nasıl? İyi mi? Aferin sana.
Yani takdirnamedir.
Derslerini çalış. Matematiği özellikle öğrenin.
Matematiği de iyidir abi.
Biz şöyle müsaadenle bir tadına bakalım.
Tabii abi. Ben de işime bakayım. Teşekkür ederim.
Evet, biz devam edelim. Hadi bismillah. 10. Sıcak. Ustam normalde dükkanda ayran vermiyor. Ama ayran isteğini tedarik ediyor. Yakınlarda esnaf komşularından ayran getirtebiliyor. Tostu güzel bu arada. Yumurta. Şöyle gelir misin abi bak. Yumurta, sucuk, tavuk sucuk tabii. Yani şimdi fiyat olarak düşünürseniz zaten yani bu fiyata bir kasap sucuk veya dana sucuk bekleyemezsin. Dolayısıyla fiyatına göre tostu güzel. Ya, klasik Diyarbakır tostu. Alışmış olduğumuz bir lezzet. Somun ekmek. Somun ekmek arasına salça. Zaten hazırlarken de gördünüz. Çektin değil mi Sertaç onlar? Sen sanki biraz uzaktaydın bize.
Çok yani çok dibe giremedim ama yani genel olarak.
Hı. Ayran da naneli. Çok güzel. Buralardaysanız geliyorsunuz. Ustama bir uğrayın, bir selam verin. Bir tanışın, ayaküstü sohbet. Güzel bir insan ya. Sohbeti de hoş. Hı, güzel. Doyurucudur tostu. Dediğimiz gibi yani çocukluğumuzdan beri Diyarbakır'da yediğimiz tost türü budur yani. Ki zaten sosyal medyada böyle Diyarbakır tostu falan da biliniyor, tanınıyor. O da meşhur olmuş yani. Yavaştan bu videoyu kapatalım. Size bugün böyle güzel bir mekan çekmek istedik. 4 metrekarelik dükkanında tost yapan mütevazi güzel bir insan İlyas Ustamız. Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Videolarımızı da beğenirseniz, yorumlarınızı da yazarsanız memnun kalırız. Bir sonraki Diyarbakır lezzetinde görüşürüz. Hoşça kalın.